Neredeyiz bugün? Üç Şerefeli Camii'deyiz. Üç Şerefeli Camii'de kubbesinden böyle yürüyoruz. Çekim yapacağız. Evet. Tarihin derin sayfalarının içerisindeyiz şu anda. Ve karşımıza Saatli Medrese bizi karşılıyor. Ve karşıda da tabii ki Selimiye Camii'miz. Selam olsun Mimar Sinan'a ve Edirne'ye. Evet arkadaşlar, bugün yolumuz Edirne'de. Tarihin sayfalarının tam merkezindeyiz. Üç Şerefeli Camii'deyiz. Hemen önümüz Saatli Medrese, Mimar Sinan, Fatih Sultan Mehmet Müzesi ve karşıda da Selimiye Camii.